Al sana para.
Oğlum da ikisi de içeride.
Şurada şurada.
Demek iki kişiler ha? Yaktım çıralarını şimdi.
İyi misin lo? Hemen buradan tüyak. Ortalık karışıyor.
Dişlerimin ucu acıyor.
Doğru. Çabuk gidelim. Yoksa bizi şahit yazarlar lo. Koş. Koş.
Vay vay. Demek herkesten böyle para topluyor. Biz de saf saf inanıp veriyorduk.
Ben sana inanma yalan dediğim zaman inanmadın anne.
He, inanmadım ya kızım. Hata etmişim. Aa, kim kız bu? Ver. Ver de ben bir bakayım şuna bir. Aa, kız.